Evet sevgili oğlaklar, bakalım Ocak ayında sizi neler bekliyor. Bir kere Güneş'in burcunuzda transit etmesiyle birlikte enerjiniz ve gücünüz yerinde. Şanslısınız ayrıca bu ay. Bakalım maddi konularda da güzel gelişmeler yakalayacaksınız. Bu sizleri daha motive edecek bu arada. Ama ay ortasında Yengeç burcunda bir dolunay var. Bu dolunay önemli. Neden önemli? Kısaca bahsedeyim. İkili ilişkiler, ortaklıklar, evlilikler konusunda bir takım krizler barındırdığı için sizleri zorlayabilir. Ama ne yapmanız lazım? Sakin olmanız gerekiyor. Önünüze çıkan problemler, sorunlar, engellerle e, böyle savaşırken en azından kontrolünüzü kaybetmemelisiniz. Siz zaten çok kontrollü insanlarsınızdır. E, oğlaklar zaten duygularını da böyle çok e, işte ortaya koymazlar. E, daha temkinli yaklaşırlar. Tam da bu işte kriz anında, ayın ortasında bu yönünüzü daha fazla ortaya çıkartacaksınız gibi duruyor. Peki devam edelim. Ama e, yine de uyarı yapayım. Sabrınız sınanabilir. Lütfen sabrınızı, sakinliğinizi koruyun ayın ortasında. E, bu dönem iletişim kurarken de daha net olmanız, daha açık olmanız önemli. Neden? Karşı tarafla böyle bir takım anlaşmazlıklar, işte iletişim sorunları yaşayabilirsiniz. Buna da dikkat etmeniz gerekiyor. Ay sonunda da Kova burcunda bir yeni ay olacak. Ama bu size hangi konularda yenilikler getirebilir? Yeni kararlar vermenizi sağlayabilir. Maddiyat ve finansal konularda sizler böyle yeniliklere adım atabilirsiniz. Farklı bir metot deneyebilirsiniz. Tam da böyle Şubat ayına girerken önemli kararlarınızla bence aksiyon alabileceksiniz gibi duruyor. Peki, gelirinizi arttıracak projelere evet diyebilirsiniz. Böyle yan iş, ekstra bir iş alabilirsiniz. Her koşulda kendi maddi varlıklarınızı arttırma yoluna gideceksiniz aslında. Ee, aynı zamanda yakın çevreniz, kardeşlerinizle olan, yakın dostlarınızla olan ilişkileriniz bir kere daha keyifli hale geliyor e, Ocak ayı boyunca. Bu ay böyle daha çok böyle fırsatlarla dolu bir ay aslında sizin için. Ama bu arada başka bir şeyden bahsetmek istiyorum. Haritayı bir açalım bakalım. on iki Ocak'ta ay düğümleri artık burç değiştiriyor. Neredeydi? Koç terazi aksındaydı değil mi? Ben, biz, olmak, olmamak, bencillik, bireysellik derken hepimiz farklı farklı konularda bir şeyler öğrendik. Bu sefer ne olacak? Bu sefer bir kere Başak Balık aksında ilerleyecek. Bu sefer de akışta kalmayı, ilahi plana teslim olmayı öğreneceğiz aslında hepimiz kendi hayatlarımız içerisinde. Peki sizi nereden etkileyecek? Hemen bakıyorum. Bu sefer de bence nerede olacak biliyor musunuz? Yakın çevreniz, kardeşleriniz, Çok yakın dostlarınızla ilgili böyle ortak projelere evet diyebilirsiniz. O konularda böyle güzel kadersel gelişmeler aslında bu bir buçuk yıllık süreçte sizleri bekleyecek. Ama eğer yurt dışı konularınız varsa, işte uzak ülkeler, eğitim ya da inançlarınızla ilgili konularda sizleri sınayabilir. Bu dönem ne yapmamız gerekiyor? İşte plan yapmak çok mümkün olmayacak da böyle akışa bırakmak kendimizi, çok böyle bu konularda endişelerimizi kenara bırakmak, korkularımızı kenara bırakmak önemli hale gelecek. Yani aslında ne diyeyim, çok da plan yapamayacağız. Bir şekilde kendi kaderimize teslim olacağız gibi duruyor. Ama ne diyorum sizler için? Yakın çevreniz, kardeşleriniz, kuzenleriniz artık hayat planınıza göre alın. Bu konularda güzel etkiler altında olacaksınız bu arada. Aynı zamanda ocağın sonunda bir kere artık Güneş'in Kova burcuna geçmesiyle eliniz maddi konularda daha da güçlü hale gelecek. Bu konularda e, ne diyeyim, olumlu gelişmeler yaşayabilirsiniz arka arkaya. Bu da sizi sevindirecektir zaten. Motivasyonunuz yükselecek bir kere. E, aynı zamanda şimdi Mars retro bir de Yengeç burcunda ikili ilişkiler konusunda sizleri zorlayabilir. Lütfen her zaman söylüyorum, bu ay boyunca iletişim dilinize dikkat edin. Sakinliğinizi korumaya çalışın. Böyle ikili ilişkilerinizde çatışmalardan, tartışmalardan, kavgalardan bir kere e, kaçının. Ortaklığınız varsa eğer bu alanda da sizi birazcık zorlayabilir, sınayabilir ya da evliliğinizde de çatışma kaynaklı, işte fikirsel böyle tartışmalar kaynaklı sorunlar olabilir. O yüzden ne diyorum? Bu ay iletişiminize dikkat edin diyorum ve e, daha sakin kalmaya çalışın siz sevgili oğlaklar. Bundan sonra bütün ayı kendi burcunuza özel takip etmek için lütfen bildirimleri açmayı YouTube kanalımda e, ve abone olmayı unutmayın diyorum. Bundan sonra sizinle her ay böyle kısa kısa e, videolar çekeceğim burcunuza özel. O yüzden takipte kalın e, ve ne diyorum? Çok güzel bir aydasınız. Enerjinizin ve canlılığınızın yüksek olduğu bir aydasınız. O yüzden fırsatları kaçırmayın. Bu ayı iyi değerlendirin diyorum siz sevgili oğlaklara. Görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.